Eve geri dönmek için devasa bir kule inşa etmenize gerek yok. Çok daha iyi bir yol var.
Ne demek istiyorsun? Bu en verimli yol. Bunu görebilir ve kilometrelerce uzaktan evimi bulabilirim.
Bu doğru. Ama gerçekten çok uzaklara gidersen artık göremezsin, bırak hangi yoldan geldiğini bilmeyi.
Doğru. Ve bu yüzden her nereye gidersem gideyim arkamda bir blok izi bırakırım.
Sen aptal mısın? Ormanlar, okyanuslar ve dağlarda kesinlikle kaybolacaksın. O zaman haklıyım. Her zaman harita kullanırım. Bana eve dönüş yolunu gösterirler. Ama onların bile büyük bir problemi var. Peki bu büyük sorun ne?
Peki dahiyane, o zaman çözüm ne?
Ender incisi.
Gerçekten mi? Şaka yapıyor olmalısın. Her yere bir sürü son inci atmak neye yarayacak ki?
Böyle düşündüysen biraz aptalsın. Bu sorunu çözmek için bu icadımız var. Bu Ender Pearl'ü yüzeyde tutan ruh kumuyla bir su deliğidir. Yani bir blok koyuyorum ve boom, anında eve ışınlanıyorum. Bunu yapmak için sadece bu basit sisteme ihtiyacımız var. Yani tehlikedeyseniz
Beğenmediğin için evine geldiğimde tehlikede olacaksın.
artık biyomdaki bağlantıya tıklayarak herkesin elde ettiği bu çılgın Minecraft modlarının hepsinin tadını çıkarabilirim. Gece olunca otomatik olarak eve geri ışınlanacağım.